Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, mülkünde ortağı bulunmayan, gökten yere kadar her işi idare eden, bütün yarattıklarına adaletiyle ve rahmetiyle muamele eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bütün ihtiyaçlarımızı veren, her nefeste bize can veren, her an, şu an bizi gören, gözeten Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her türlü hamde, övgüye layık olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kiram'a, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aile ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün uyanların üzerine olsun.